Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu RF Simülatör uçak uçurmayı size nasıl oynanır onu göstereceğim. Bununla ilgili video çekmiştim arkadaşlar. Zaten çekecektim de bunun hilesini de paylaşın. Hilelisi nasıl oluyor onu da paylaşayım bir sonraki videomda. Bir sonraki videomda bunu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bunu nasıl uçuracağız onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bunu gece modunda da uçurabilirsiniz. Hava durumuna giriyoruz. Özel konumuna giriyoruz bunun. İsterseniz bunu bulutsuz da yapabilirsiniz. Rüzgar yönünü de sıfıra indirebilirsiniz. Rüzgarsız uçabilirsiniz. Rüzgar hızını da sıfıra indirebilirsiniz. Rüzgar hızı umarım sıkıntı olmaz o kadar. Başka ne diyecektim arkadaşlar? Türbülans %1 olacak zaten. Sıcaklığı da siz ayarlayabilirsiniz. -1, -0 sıcaklık da olabilir. Sıkıntı yok. Kış da olabilir. Soğuk da olabilir. Sıcaklık 8 de olabilir. Hiç fark etmez. Bu da arızalar bölümüne gelebilirsiniz. Buradaki arızaları güvence altına, hepsini güvence altına alabilirsiniz. Kalibre edebilirsiniz. Kalibre olduğum zaten bütün lastikler sağlamdır. Şimdilik arkadaşlar ilk olarak bu şu köşede var ya, şu köşede bu haritadır arkadaşlar. Bunu istersen kapatabilirsiniz. İsterseniz uçurabilirsiniz ama haritasız uçuramazsınız. Şu köşeye de alabilirsiniz. Ama bu böyle de olabilir. Uçağın uçup uçmadığını burada görebilirsiniz. Arkadaşlar şu an ben bu uçağı çalıştırmadım. Şu an bu brike dediğimiz şey brike frendi. Freni serbest bırakırsanız gider. Şunu aktif hale getirdim. Şu an uçak uçmaz. Şurada gaz. Mesela hava uçtuğu gibi mesela diyelim ki bunu 40 üzerinden uçurdunuz diyelim. 50'de ya da 40'ta uçurdunuz diyelim. 43 diyelim. 43'te giderse tam bir yaklaşıyor arkadaşlar, uçak uçacak. Böyle telefonu az bir şey havaya kaldığınız zaman uçak burnu havaya bakacak. Havaya baktığı gibi zaten uçar gider ama sakın sağa sola çevirmeyin uçak kalktığı zaman. Bu ne olur? Uçağın kaza yapmasına neden olur. Arkadaşlar şimdi deneyeceğim sizler için. Bu Philips'lar da zaten Philips'lar Philips 1, 1 artı F, Philips 2, Philips 3. Bu da uçağın kalkış yönü, hız yönü, hızını ayarlar burada. Sıkıntı yok. Bunu sıfıra getir ya da bunu 3'e getir, sıkıntı olmaz. Spoilix'ler her zaman Ahmet olarak kalacak. Bunlar şu an bunu sıfıra indiriyoruz. Uçak uçmadığı için biz bunu, bu da kanat ayarları, yani uçak inene yakın da bunu 3'e alabilirsiniz. Tam uçak inecek ya, bunu sıfıra getirebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı olmaz sizin için. Şimdi bunu sıfıra getiriyoruz. Uçak uçmadığı için Armed'e getirmiyoruz. Armed'e getirirseniz uçmaz. Sıkıntı yaşarsınız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Air Flight Systems APU in EG, bunları çalıştırıyoruz arkadaşlar. APU EG. Bunlar ikisini de aktifleştiriyoruz arkadaşlar. Ground sistemi de ayarlıyoruz. Şu an bunları bir 10 saniye falan bekliyoruz arkadaşlar. Uçağa hava girmesi lazım.
Şimdi bunu enkleri çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şunlara bastığın zaman uçakla çalışmaya başlar. Sistemler aktifleşmeye gelir. Sistemi aktifleştirdik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ses geliyor. Size duyduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi kaç saniye oldu? 10 saniye durduysa uçağı çalıştırdık. Bunları çalıştırmaya gerek yok artık. Tamamdır arkadaşlar. Bunu çalıştırmaya gerek yok artık. Arkadaşlar şunu demeyi unuttum. Şunları freye basıp hızını artırabilirsiniz. Sıkıntı ama iki kere üç kere basarsanız padeller patlar, size söyleyeyim. Bununla ilgili video birkaç tane daha çekeceğim arkadaşlar. Eğer videomuz 15 dakikada yeterse, 15 dakikaya aşmazsa yarısını böler. İkinci iki bölüm olarak paylaşırım. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar uçağı. Ya Allah diyoruz, brakeyi bası devreden çıkartıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek 24 üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Uçağın kalkışını size göstereceğim. Bu kalkış videosu, iniş videosunu ayrı paylaşacağım arkadaşlar. Bunu da bilin. Sakın deme niye indirmedi falan filan. İndirme videosunu bir sonraki bu videoma 10.000 like falan gelirse indirme videosunu da paylaşacağım arkadaşlar sizler için. Bilmeyenler için de olsun. Şu an arkadaşlar gelmedik. Görüyorsunuz haritada. Tam gelmiş değiliz arkadaşlar. Şu an yoldayız. Tam gelmedik. Bu runddur da bu direksiyon arkadaşlar. Sağa sola çevirme şeyi. Sağa sola çeviriyorsun. Sağa sol olarak gidiyor. Root'u sakın unutmayın. Gördüğünüz gibi. Benim gibi yapacaksınız arkadaşlar.
80 knots.
Evet arkadaşlar, yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Piste. 44'e getiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Şimdi bunu %100'e getiriyoruz. Şimdi burnunu yavaş yavaş havaya kaldır. Telefonu biraz eğeceksiniz. Havaya doğru kaldıracaksınız.
V1. Positive rate.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçağı uçurabildik. Ama arkadaşlar ne derseniz de havaya kaldırınca, çünkü hemen aşağıya yerseniz düşer uçak. Havaya uçsun, ondan sonra sıkıntı olmaz. Havaya kaldırın. Havaya kaldırmakta hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar.
Çok da fazla havaya kalırsa rüzgar vurabilir arkadaşlar. Düşürebilir uçağı, size söyleyeyim. Hemen alarm çaldı mı? Alarm çaldı mı hemen aşağı az bir şey indirin. Uçağı bu kadar. Sağa doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Şu çizgi üzerinde bu mavi çizgi var ya, bu tarafta çizgi olan yön. Su size yön tarifidir arkadaşlar, unutmayın. Şu yön var ya, 123 yazan ok işareti, onun üzerinden gideceksiniz arkadaşlar. Çeviriyorum arkadaşlar. O oku takip ede ede gideceksiniz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Evet. Şimdi uçurabildik arkadaşlar. Durduralım arkadaşlar. Diyor devam edelim. Arkadaşlar şimdi bu oku takip ede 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 buraya geliyoruz. Sili'ye. Sili'den sonra bu ok işaretlerini yuvarlakları takip ediyorsunuz arkadaşlar. Yuvarlak neredeyse oraya doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Yuvarlağı takip ede ede gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar uçağı uçurmak, yani bu kadar zor değil yani. Sakın RFS Simülatör bu kadar zor demeyin. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bunu Armed'e getiriyoruz. Slopit'i Armed. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Videoya biraz ara vereceğim arkadaşlar. İndirmeyi nasıl olduğunu birazdan size göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Birazdan ara vereceğiz videomuza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an şu noktaya geçişimiz oluyor. Mavi çembere doğru gidiyoruz. Mavi çember biraz aşağı inecek. Yolu o tarafa tarif edecek bize. Biraz da sağa çeviriyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle yukarı doğru az bir şey havaya da kaldırabilirsiniz. Uçağı aşağı düşmemesine dikkat edin. Aşağı inmemesine. Şu mavi çizgi üzerinden gidiyorsunuz arkadaşlar, unutmayın. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Evet, şu an çizgi aşağıya gösteriyor okumuz. Okumuz aşağıya eğildi. Evet, mavinin üzerine kırmızı oluştu. Mavi çemberin üzerinde. Yani doğru yoldaymışız. Tamamdır. Arkadaşlar piste yaklaştığımızda video ara vereceğim arkadaşlar. Göstereceğim size birazdan. Evet arkadaşlar, GR'ı kapatıyoruz. Yani
Gear up.
bu tekerlekler altına iniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekerlekler altına oturdu şu an. Tekerlek yok. İnişte GR'a basıyoruz. GR moduna. Unutmuyorsunuz bunu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci çember görüyorsunuz burada haritada. İkinci çember mavi, kırmızı arkada kalmış, önde bir tane mavi çember var. Onun da içine geçtiğim zaman bir altta daha bir çember daha geçecek arkadaşlar. Yavaş yavaş hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çemberin içine girmişim şu an. Başka bir altta bir çember daha çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi haritada. Evet, ona da birazdan geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an çemberin içine giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Birazdan çember aşağı inecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, çember şu an aşağı geçti gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi RV09 pistine yavaş yavaş yaklaşmış bulunuyorum. Evet arkadaşlar. Şu an kaldı bir çizgimiz kaldı. Bir çizgiden sonra artık piste iniş sağlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havaalanına iniş sağlıyoruz arkadaşlar. Birazdan havaalanına indiğimde arkadaşlar, eğer videoyu tamamlayabileceksem tamamlayamazsam da arkadaşlar artık bir dahaki videomda artık inişi sizlere göstereceğim. İniş nasıl yapılır, RF Simülatör iniş. Onu birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi biraz videoma ara vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uyarıyı duydunuz. Yavaş yavaş döneceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Rüzgar var, yukarıya çok çıkamıyorum. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş dönüyoruz. Evet arkadaşlar, dönüyoruz yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, şu an inişimizi sağlıyoruz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, konuşmuyorum şu an. RV09 pistini görüyorsunuz arkadaşlar, çizelgeyi.
Spoilers.
2,500, 1,000, 500, 400, 300, minimum 200, 70.
Evet arkadaşlar, inmiş bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi. İndik arkadaşlar çok şükür. Allah'ın izniyle kazasız belasız. Evet arkadaşlar, kanalımın iniş videosunu çektim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bunları kapatabiliriz arkadaşlar. İndiğimiz gibi bu flapsları kapatabiliriz arkadaşlar.
Unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş hızlı. Ben nasıl oynarsam onun gibi oynayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bu sistemleri kapatacağız arkadaşlar. Çünkü artık bir işe yaramıyor. Philips'leri sıfıra getiriyoruz arkadaşlar.
Flaps. Spoilers.
Armet'e getirdik yanlışlıkla, affedersiniz arkadaşlar. Sıfır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçağımız indi. Kanalımı, videomu beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu hilelisi bir diğer videoda paylaşacağım arkadaşlar. Size çok çok seviyorum arkadaşlar. Eğer kanalımızda videolarımıza haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.